Biliyorsunuz bu çekimleri GoPro Hero 9'da yapıyorum. Ama zamanında sizlere bahsetmiştim. Hero 9 gerçek kameram, esas kameram, ana kameram olmayacak. Bununla ilgili farklı bir yatırım yapmıştım. DJI'nin Pocket 2 ürünü satın aldığımda bunun ne zaman geleceğiyle ilgili fikrim yoktu. Çünkü ben çok erken bir ön sipariş vermiştim. Şimdi gelin hem biraz bu üründen bahsedeyim size hem de bu ön siparişin hikayesini anlatayım. Merhaba, ben Berkin Bozdoğan. Muazzam Devingen'e hoş geldiniz. Bu videoda esas kameram olacak olan DJI Pocket 2 ve bununla ilgili ön siparişi hikayemden bahsetmek istiyorum. DJI 20 Ekim 2020'de Osmo Pocket isimli minik kamerasının yeni versiyonunu duyurdu. Minik derken hakikaten bu kadarcık bir kameradan bahsediyoruz. Gimbal sistemine sahip, gerçekten yüksek çözünürlüklü fotoğraf, videolar çekebilen akıllı bir minik kameraydı. Fakat ismi değişti. İsimden Osmo'yu attılar. Osmo şu an sadece cep telefonu stabilize eden cihazlarla sanırım anılıyor. Buna doğrudan Pocket 2 dediler. DJI Pocket 2 ama birçok web sitesinde insanlar eski Osmo'dan arama yapacağı için DJI Osmo Pocket 2 şeklinde yazıldığını görebilirsiniz. DJI Pocket 2 Osmo Pocket'dan aslında aynısı ama geliştirilmiş versiyonu. Ebat olarak yine şu kadarcık bir şey. Böyle 120 gramın altında 4K 60 FPS çekebilen, geniş diyaframa sahip, geniş bir görüş açısına sahip, gerekli daha da genişletilebilen böyle wide angle lens, manyetik bir şeyle, adaptörüyle de kullanılabilen vesaire. Çok pratik bir cep kamerası aslında. Özellikle vlog çekenler için güzel özelliklere sahip. Ürünle ilgili birçok videoyu da izledim. Sonuçta çıktı, piyasada hala satılıyor bir ürün. Ülkemize birazcık geç geldi. Ben de 100 küsür gün önceden aslında ön sipariş vermiş oldum. Çıktığının ikinci haftası, yani 5 Kasım'da ben ön siparişini, parasını ödeyip Türkiye'den bir yetkili DJI distribütöründen siparişini verdim. Ülkemize gelmesi birazcık gecikti. Yapacak bir şey yok bununla ilgili. Ben de çok acele etmiyorum. Zaten dediğim gibi zaten bir GoPro 9'u alıp bu işlere birazcık başladım zaten yani. Hani o yüzden çok da dert etmiyorum. Tabii ki şu an mesela benim karanlık çıkmam, arka taraftaki ışığın baskın olması falan aslında GoPro'nun müthiş bir normal çekim kamerası olmaması ile ilgili. Vlog çekecekseniz özellikle ses konusunda mesela şu an Media Mod üzerindeki mikrofonu kullanıyorum. GoPro'da kendi üzerindeki mikrofonları değil. Orada tabii ki DJI Matrix Sound gibi bir özellik var. 4 tane mikrofon üzerinden siz nereye çekiyorsunuz oradaki sese zoom yaparak onu o şekilde stereo olarak kaydediyor. Siz kamerayı çevirdiğiniz yere doğru, örneğin kamerayı doğrudan öne arkaya alabiliyorsunuz ve gimbali sağa sola çevirdiğiniz zaman nereye odaklandıysa oradaki sesi doğrudan alıyor. Orayı yoğunluk bu şekilde alabiliyor. Diğer taraftaki mikrofonları noise cancelling için kullanıyor. Böyle gelişmiş bir teknolojiye sahip.
İnsanların deneyimlerini izledim videolarından falan. Bunun çok başarılı olduğunu söylüyor. Özellikle hem ya kendinizi çekerken ya karşınızdaki birisini çekerken vesaire konu neredeyse ona odaklanıyor. Ses de ona odaklanıyor ve onu takip ediyor. Çok güzel bir teknoloji. Hatta bir yere bıraktığınız zaman telefonunuzdan seçiyorsunuz, beni takip et diyorsunuz, sizi takip etmeye başlıyor. Tabii bu durumda 4K 60 FPS çekememeye başlıyor bu ürün ama olsun yine kabul edilebilir seviyelerden bir şeyden bahsediyoruz. Genellikle zaten bir yere sabit koyup kendimi çekeceğim zaten. Çok da atlı deve bir şey yapacağımı sanmıyorum. Başka şey çekerken de telefona beraber takıp böyle yan tarafından bir tane tutucu aldım ona. Onunla beraber böyle hani telefonu monitör yapıp üzerindeki ufak ekranı kullanmak yerine onunla ilerleyebiliyorsunuz. Böyle güzel ayrıntılar var. Gerçekten mühendisliğin konuşturulduğu mükemmel minicik bir cihazdan bahsediyoruz. Ben bu ürünün Creator Combo versiyonunu satın aldım. Creator Combo'nun birkaç tane ek özelliği var. Öncelikle bu geniş açı lensi size hediye ediyorlar. Ondan sonra bir tane minik tripoduyla geliyor. Bu minik tripod GoPro'nun minik tripodları kadar, hatta daha da dandik bir şey. Ama sonuçta bir şey veriyorlar yanında, <laughs> önemli değil. Taşıma çantasının yanına kıvırıp sabitleyip onunla beraber gezdirebiliyorsunuz yanınızda. Esas önemli kısım Do It All Handle diye bir tane altına şu kadarcık bir ek takılıyor DJI Pocket 2'nin. Onunla beraber kablosuz ağ, Bluetooth ve kablosuz mikrofon özellikleri kazanıyor ve kutunun içinden çıkan kablosuz DJI'nin kendi kablosuz mikrofonunu bu cihazla beraber kullanabiliyorsunuz. Do It All Handle'ın üzerine aynı zamanda mikrofon girişi veya kulak çıkışı olarak kullanabileceğiniz bir tane jack bulunuyor. Bunun üzerine bir de eğer kablosuz mikrofonu yakanıza falan takmak istemezseniz, benim buradaki rakın yavrusu gibi böyle burada gezdirmek istemezseniz daha güzel bir şey var. Bu yaka mikrofonlarını takıp üzerindeki yuvaya takıp onu bir kablosuz mikrofon vericisi olarak da kullanabiliyorsunuz. Yani lavalier mikrofon dediğimiz yaka mikrofonlarını da bu cihazda kullanabiliyorsunuz kablosuz olarak. Ve bu arada mesela başkasına taktınız, ondan ses alıyorsunuz. Bu esnada siz DJI Pocket 2 üzerindeki çıkıştan kulaklık takıp oradan kaydedilen sesin ne olduğunu da dinleyebiliyorsunuz. Bunlar hakikaten bu kadar ufacık böyle 120-130 gramlık bir şey için inanılmaz özellikler. Tabii şöyle bir kötü tarafı var. Örneğin GoPro'da yedek piller alabiliyorsunuz, yedek şarj aleti alabiliyorsunuz. Ben bunları aldım. Bir kısmı gelecek, bir kısmı geldi. Pili değiştirip yolunuza devam edebiliyorsunuz. Pocket 2 maalesef böyle bir desteğe sahip değil. Üzerindeki pil sabit, iyice ufaltmak için yaptıkları için sonuçta işte 1 saat, 2 saat belki çekim yapıyorsunuz çözünürlüğünüze göre, performansa göre. Ondan sonra kolay gelsin yani bir şarj etme durumunuz olmak zorunda. Teknik özelliklerine baktığımız zaman bu cihazın hakikaten başarılı bir sensör ebadı var. 1/1,7 inçlik bir sensörle geliyor. Ufacık bir cihaz olduğunu düşünürseniz yani hani çekim yaptığı kafası baş parmağımın yarısı kadar zaten. Dolayısıyla o kadarcık alanda bu kadar büyük bir sensör aslında işe yarıyor. Aynı zamanda diyafram da genişletilmiş. F2 idi önceki versiyonu. F/2 diyaframda. Bu F/1,8. Aradaki minik fark aslında daha düzgün ışık almaya yarıyor. Sonuçta karesi oranında fark ettiği için arada ciddi bir %15 falan bir parlaklık farkı olması lazım. Kafadan hesabım çok iyi değil ama aradaki kare oranını hesaplayarak bulabilirsiniz. Burada önemli bir ayrıntı var aslında. Yani O bile fark ediyor. Bir de tabii ki renk düzeltmeleri vesaire daha verimli hale gelmiş. Özellikle örnek videoları izlediğim zaman fark ettim ki karanlıkta çekim yaptığınız zaman renkler birbirine daha az karışıyor. Daha düzgün bir görüntü yakalayabiliyorsunuz Pocket 2 ile beraber Osmo Pocket'a kıyasla. Bunun yanında cihazın kendi görüş açısı balık gözü durumuna geçmeden 20 derece eşdeğer. Yani 50 milimetrelik full frame makinelere kıyasladığınız zaman 20 milimetre, yani 93 derecelik bir görüş açısı sahip. Eğer şeyi takarsanız da 110 dereceye çıkıyor. Bu yanında gelen Creator Combo içinde size hediye edilen wide angle adaptörü taktığınız zaman da açı 110 dereceye genişliyor. Yine balık gözü bozulması çok fazla olmuyor. Neredeyse hiç olmuyor. Tabii yani sıfır diyemeyiz ama çok yani gözle görülür bir şey değil. Ve bunun yanında da işte 15 derece eşdeğere gelmiş oluyor. İyice geniş açı. Dolayısıyla kendinizi çekerken arkada manzarayı göstermek istediğiniz zaman size odaklanmış ama manzarayı da tamamen alan bir çekim yapma imkanınız oluyor. Tabii ki GoPro'nun da böyle özellikleri var. Yani ikisi kıyaslanabilecek cihazlar değil bu arada. Asla yanlış anlamayın. Birisi bir aksiyon kamerası, suya dayanıklı. Yani her tarafta çekim yapabiliyorsunuz. Darbelere dayanıklı. İşte isterseniz kasasına sokup GoPro 9 kendisi kutudan çıktı haliyle suya dayanıklı ama mesela hani çok derine dalacaksanız, 20 metreye falan dalacaksınız, oradaki basınç korkunç olduğu için ekstra bir housing gerekiyor. Onu aldığınız zaman dalgıçlarla beraber bir yere girebilecek bir cihaz haline geliyor. O çok başka bir şey tabii oldu sipariş verdikten sonra. Yani ürünün kalitesine çok güvendiğim için hemen siparişi verdim. Ondan sonra da oturup şey yapmaya başladım, izlemeye başladım. Bu şey gibi. Önce vuruyoruz, soruları sonra soruyoruz olmuş ama o yapacak bir şey yok. İlla alacaktım böyle bir şey. Ben büyük kamera gezdirmekle artık çok sıkıldım. İnsanlar söyledi işte Sony'nin bilmem nesi var, işte falancanın bilmem nesi var, işte Canon'un Vlogger kiti var. Dedim arkadaşlar gerek yok. Ben ufak şeyler taşıyacağım. Ben hayatım boyunca hala evde yatan bir tane full frame SLR'ım var. Biliyorsunuzdur Sony Alpha 850'm var. Gezdiremiyorum yanımda arkadaşlar. İnanılmaz bir fotoğraf kalitesi var hala aletin. Ama ISO performans kötü tabii. 10 küsur yıllık bir sensör olduğu için full frame'de olsa istediğiniz kadar iyi lens kullanın. İşte 400 ISO ile beraber sapıtmaya başlıyor alet. %200'de falan sorun yok ama neyse yeni teknolojiye geçmek lazım ama işte ev bark olacak ki satıp alacaksınız. Benim de satacak bir evim yok yani maalesef. Olsa satmayı düşünür müydüm? Bilemiyorum. Alfa 1 77 bin liraya satıyorlar. Neyse bu konuları geçelim. Bunlar sevimsiz ve fakir şeyleri. Yani gerçi bu sen para kazanmıyorsunuz. 70 bin lira bir gövdeye niye para verin tabii. Deli misiniz? Ben zamanında yapmışım bir manyaklık. Full frame makine ne gerek var değil mi? Şimdi ürün beni tatmin etti genel olarak izlediğim, gördüğüm şeylerden. İnsanların yaptıkları çalışmalar güzel. Bunları ben de yapabilirim. Gerekli yazılımlar, donanımlara vesaire sahibim. Az çok deneyimim de var. Ya fotoğraf ağırlıklı bir deneyime sahibim ama video konusunda çok boş değilim. Sonuçta yıllarım video çekerek, çektirerek vesaire geçti biliyorsunuz internet yayıncılığı anlamında. Bunun yanına şey eklediğiniz zaman, işte bu ön sipariş muhabbetini eklediğiniz zaman tabii ki biraz bekleme süresi canı sıktı, sıkmadı değil. Şimdi 100 küsür gün oldu diyorum. Gümrükte sorunlar çıkması, öyle böyle şeyler olması. Ben tabii hemen dediğim gibi Ürün duyuruldu. Piyasaya henüz çıkmamış. Çıktığı zaman işte birinci çıktığının birinci haftası da galiba Türkiye'den ön sipariş verdim dediğim gibi distribütörden. Normalleri satılmaya başlamıştı. Creator Combo'lar gelmemişti. Şüphelendim. Sordum. Sizinki Creator Combo muydu dedi şirkettekiler. Evet, ben Creator Combo satın almıştım. Ya onun mikrofonuyla ilgili gümrükte sorun çıktı dediler. Tamamen kablosuz mikrofona birileri bir yokuş yaptı. Veya beni yiyorlar, bilmiyorum. Yani şirketin ismini vermeyeyim şimdi. Yani samimiyetlerine güvenmek istiyorum ama işler biraz da gecikti açıkçası yani. Kendilerini o konuda da eleştiririm. Ha, tekrar alışveriş yapar mıyım? Ürün bana sağ salim gelirse tekrar alışveriş yaparım kendilerine. Bununla ilgili bir sorunum yok. Sonuçta kendileri bu işi yapan önemli bir satıcı şirket, ithalatçı şirket. Ama yani hani doğrudan benim aldığım modelde şey olması, arıza çıkması da çok eğlenceli oldu. İtalya'dan birkaç şirket var DJI resmi olarak 3 şirket olması lazım. Diğer ikisini de en son şeyde gördüm. Dediler ki bize gümrükten çekebildik nihayet. MediaMarkt'ta da Creator Combo'yu görünce artık nereden satın alıyorlar bilmiyorum. Kendileri ithal etmiyor biliyorum. Dedim ki tamam, benimki de geliyor inşallah. Bu aralar gönderecekler. Ben de artık kameramı biraz daha güzel ışık performansıyla umarım hastane ortamında olmadan da çekerek sizlere video paylaşmaya başlayacağım. Dediğim gibi Pocket 2 ile ilgili fikirlerim bunlar. Böyle bir ön sipariş hikayem var. Biraz aceleci davranıp hemen ürün tanıtımının 15. gününde ön siparişi verip işte 3 ay beklemek, 3 aydan uzun süredir beklemek ki o zamanlar şey dedim, Gökçeada'daydım, böyle bir süre adalarda kaldım. Kafa dinledim. İstanbul'da olmak çok güzel bir şeydi. Adalar, özellikle Gökçeada çok sakin, sessiz, çok sevdiğimiz bir yer. Yani hani hava soğumasa belki yine oralarda kalırdım diyecektim ama şimdi bu diyaliz işlerinden dolayı tabii ki şimdi İstanbul'a gelmek zorunda kaldım. Gerçi orada da girebilirdim tahminen, bilmiyorum. İlla bir diyaliz şeyleri vardır. Çanakkale'ye gitmiyorsunuzdur her diyaliz için ama yine de tabii o şeyleri çok göze alamadım. Geri dönerdim tahminen. Böyle bir vaziyet söz konusu arkadaşlar. Acaba işte 130 gün olmadan kameram bana gelecek mi? Şu an sabırsızlıkla bunu bekliyorum. Gelse de çekimleri biraz daha renklendirsek, ışıklandırsak. Aslında odamda da güzel bir ortam yapıp daha ışıklı şekilde kendimi daha iyi göstererek videoları çekmeye devam edebilirim. O zaman müteakip videolarda görüşmek üzere. Şen ve esen kalın.